Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu sefer yandığımız yerden oyuna devam ediyoruz her zamanki gibi. Ve hemen oyuna başlıyoruz. Bu arada yine abone gelmiş. Çok teşekkür ederim sana abone olduğun için. Sen de katıldığımız için aramıza çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hız bu arada gayet işe yaradı. Derken öyle hemen gidiyorum. Ya ben de öldüm ya. Aa, enerjinizi göndermediniz mi arkadaşlarım? Neyse hemen yandığım için hemen size bir tur daha oynuyorum. Arkadaşlar buradaki şey birinci olmaya çalışacağız. Yani bayağı bir bir milyon olmaya çalışacağız. Mesela öldü şimdi. O yedi. Ya ama o bana çarptı. Bana ne, ben yedim. Bunu da git. Git. Canavar seni. Bulut olmuş, masum olmaya çalışmış. Ama aslında bunların hepsinin içinde bir tane canavar yatıyor canlarım. <laughs> Ben ne diyorum ya? Biri bana gene çarpıp ölmüş. Çok teşekkür ediyorum. Hepiniz bana çarpıyorsunuz. <laughs> Oyundaki. Ay, çarpan çarpana yemin ediyorum. Çok güzel bir oyun arkadaşlar burada. Hem internetsiz de oynanabiliyor. İnternet olmadığı zamanlarda da oynayabilirsiniz. Çok güzel gördüğünüz gibi yani. Çarpan çarpana herkes. Bu arada şimdiden yirmi dokuzuncu olduk. Çocuk beni öldürmeye çalıştı ama öldüremedi. Biri bana çarpıp öldü. Hemen gidiyorum. Gidiyorum. Biri de başka birine çarptı. Oh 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 oh, canıma da değsin. De değmedi. Değdi o. Yine bir bana çarptı. Arkadaşlar biri bize çarptığı zaman altta hayalet işareti çek, e, çıkıyor. O da bize bir çarpmış oluyor işte. yirmi altıncıyız arkadaşlar. Daha demin yirmi dokuzuncuyduk. Sizi gebertmemi istemiyorsunuz ya. <laughs> Arkadaşlar bu sefer bayağı kötü oynuyoruz ya. Neden böyle oldu ki? Hmm. Bu arada arkadaşlar ben bazen size e, şey demiyorum. Çünkü gerçekten bazen çok çok fazla sınavlarım oluyor canlarım. E, sizde sınavlar bitmiş olabilir ama bize okul dönemi için hem derslerin şeyi falan da veriliyor. İşte ders kitapları. Benim onları yapmam gerekiyor. Yapmazsam olmuyor arkadaşlar. Bakın daha demin daha demin e, şey etmişim. Yanlışlıkla ölmüşüm bakın. Mağdur olmuşum. Şimdi yardıma uğradım. Uğradım ne ya?
İşte Allah yardım etti. Allah her zaman yardım eder canlarım. Bunu unutmayın. Allah'ı sevin çünkü Allah bizi yarattı. Ben ne diyorum ya? Neyse. Evet. Canlarım. Şimdi bak size çok ama çok komik bir şey söylemek istiyorum. Şimdi biz Allah izin verirse üç gün, bakın tam olarak üç gün sonra tatile gideceğiz canlarım. Tam olarak üç gün sonra tatile gideceğiz. Ve ben hala yaz alışverişimi yapmadık. Annem dedi ki kızım merak etme sana yapacağım ben yaz alışverişini dedi. Ama yapmadı. Neden biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. O yüzden size sordum. Salak hep bana çarptı. Salak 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 salak. Ben şimdi buradan uzaklaşamayacağım çünkü. Uzaklaşacağım, uzaklaşamayacağım. Ne oluyor bu bana? Evet, buradan şimdi gideceğim. Gitmeyeceğim. Öf, bu ne ya? <laughs> Tamam gideceğim. Ben buradan gideceğim. Artık. Gideceğim artık ya. Git be kedi. Allah senin cezanı versin kedi. Ne diyorum? <laughs> Ya bu ne güzel bir şey. Salak bana çarpıp ölecektin az kalsın. Salak az kalsın bana çarpıp ölecektin. Neyse arkadaşlar şu an yirmi dokuzuncuyuz. Burada bayağı şey ya. Kazandık. yüz tane altın aldık arkadaşlar. Bu arada abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Hayatımda ilk defa bu kadar fazla abonem oldu ve çok güzel bir hissiyat. beş x large'ı aldım ve şu an ölen ölene yani çok güzel bir duygu. Bu. Kazanıyorum oyunu. Gidiyorum. Orada bir kişi de bana çarptıydı. Oh be git. beş x large'ım da vardı. Git. Oh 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 canıma da değsin. Bir saattir benim öldürdüklerimi bana çarpanları yiyorsun. Sonra da geliyorsun. Orada şey mi ediyorsun? Burada arkadaşlar gerçekten enerjimiz geri döndü. Gerçekten sizin güzel enerjiniz bana geri geldi. Hmm. Ama bu nedir ya? Burada bana biri çarptı. Ben genellikle böyle küçük olanları öldürmemeye çalışıyorum. Çünkü onlar daha oyunun ilk başındalar. Çok teşekkür ederim. Thank you very much. Öldüm. Thank you very much de İngilizce'de çok teşekkür ederim demek canlarım. Biliyorsunuzdur.
İçimden geçti. İnanamıyorum. Onun koruma kalkanı vardı. Evet arkadaşlar, şu an ben on birinciyim ve biri bana çarptı. Bu arada gerçekten ben şu an telefonumla oynuyorum arkadaşlar. Ve telefonum şu an inanır mısınız? Sımsıcak gerçekten. Sımsıcak telefonum. Sanki telefonumu daha yeni fırına atmışım. O yüzden çok az oyun, oyun oynayabileceğim size. Çünkü telefonumun elinde kalmasını, yani patlamasını istemiyorum. Zaten benim şu an telefonum var ama tabletim kırıldığı için telefon aldık. <laughs> Yani normalde bizim evde kural on üç yaşından önce telefon alınmaz. Bizim evdeki kural budur. Ama şöyle bir şey oldu. Benim tabletim camdan aşağı düştü. Bir akrabamız geldi çocuk. Camdan aşağı attı. Çok da sağ olsun, bunun sayesinde telefonum oldu. Camdan aşağı attı. Sonra baktık tabletler çok dayanıklı değil. Telefon aldık. Ama içinde hattım yok. <laughs> Ay bunu herkes bana bir çarpıyor. Teşekkür ederim. Aman Allah'ım. Oh my god. Bu nedir? Evet. Arkadaşlar özür dilerim, konuşamıyorum. Çünkü mideme bir ağrı girdi şu an. Başım da ağrıyor, konuşamıyorum birazcık. O yüzden çok özür dilerim. Ay başım çok kötü ağrıyor gerçekten. Bazı aralarda konuşamayacağım. O yüzden çok özür dilerim. Lütfen beni affedin. Bu arada babalar gününüz kutlu olsun. Maalesef babalar gününde video çekemedim. Ee, neden diye sorarsanız şöyle bir e, durum oldu cinikonlarım. Babalar gününde benim telefonum yoktu. Çünkü annemler telefonumu almıştı. Ödevlerimi birazcık yapmamış olabilirim. Sınavımdan o zaman kötü almıştım arkadaşlar. doksan beş almıştım. Ben hep doksan dokuz alırdım. Hiç yüz almadım. Hep doksan dokuz aldım. doksan beş aldığım için de annemler telefonumu aldı. Bir gün veremedi. O yüzden babalar gününüzü kutlayamadım. Çok özür diliyorum. Şimdiden kutlamış olayım. Olsun. Babalar gününüz kutlu olsun. İçimden artık yanayım diye dua ediyorum arkadaşlar. Çünkü midem çok ama çok kötü ağrıyor.
Evet, ağrısı birazcık geçmeye başladı ama şimdi başım ağrıyor. Bu ne? <laughs> Bunu part iki olarak yayınlamayı düşünüyorum. Salak, öleceğim şimdi. <sighs> Yoruldum. Hmm. Arkadaşlar bir, bu arada tam olarak birinci olduğum zaman oyunu bırakacağım. Birinci olduğum zaman oyunu bırakacağım. Size demiştim telefon ısını, ısınıyor diye, o yüzden ikide bir. Hadi lütfen artık birinci olayım. Bırakmak istiyorum telefonumu artık. Yeter. Ay yeter artık ben seni artık öldürüyorum abi. Öldürüyorum artık ben seni. Gel lan, kaçma. Baykuş kafalı köpek. Tövbe. Bak arkadaşlar, ben YouTube'a başladığımdan beri hiç ama hiç küfür kullanmam. Ben hep şey Murat abi G F'den öğrendim. Çok küfür ediyordu. Ondan sonra da bıraktım. Ben genellikle hep <laughs> Enes Batur'dan öğrendim aslında. Size de hiç önermem o kanalları. Kanalları önermem. Çünkü çok fazla küfür var. Ama Meryemcan'ı seviyorum. Ay ben ne diyorum ya? Ne oldu lan? İkide bir benim öldürdüklerimi yiyordun. Ne oldu lan? E sana da. Ne oldu lan? Yiyemiyor mu şimdi he? Yiyemiyor mu şimdi he? He? Baykuş kafalı. He. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bay bay. Çünkü midem çok ağrıdı. Görüşürüz.